Merhaba arkadaşım, Problemler Kampı'nın 9. gününden selam olsun. Nihayet sona doğru yaklaşıyoruz. Bütün problemleri önce klasik olarak anlattık, takip ettim, videoları çözdün. Şimdi ise Pelikan Yayıncılık'tan bütün gelirleri deprem bölgesine bağışlanmış problemler denemesi. Tam 16 deneme vardı, ilkini çözdük. Şimdi bugün ikincisini çözeceğiz ve yarın ise 10. günde 3. denememizi çözeceğiz ve bu kampımızı tamamlayacağız. Sen de ne yapıyorsun? Eğer soruları beğendiysen mutlaka Pelikan Yayıncılığından temin ediyorsun ve geri kalan 13 denemeyi sindire sindire tadına vara vara çözüyorsun. Haydi o zaman daha fazla uzatmayalım. Hemen bilgisayarımızın başına geçelim ve dersimize başlayalım. Haydi bakalım.
Merhaba arkadaşım, Problemler Kampı'nın 9. gününü ifşa etmek için bilgisayarımızın başına geçtik ve seninle birlikte bugün yine 9. beceri temelli sorularımızı çözmeye başlıyoruz. Hadi hocam lafı fazla uzatmayalım ve işimize bakalım. Hemen ilk sorumuz gelsin bakın. Bir araç gösterge paneli. Yukarıda bir arabanın dijital gösterge paneli verilmiştir. Bu panelle ilgili aşağıdaki bilgiler bilinmektedir. Her çubuk yukarıdan aşağıya doğru üzerinde yazan sayı ile ters orantılı bir şekilde araç yakıt kullanınca sönüyor. Depo tam doluyken 3 numaralı çubuk sönene kadar araç 210 kilometre yol alabiliyor. Buna göre bu araç bir depo yakıt ile en fazla kaç kilometre yol gidebilir demişiz. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada dikkat etmemiz gereken şeylerden bir tanesi neredeydi? Ters orantı kavramı bakın. Buna dikkat ediyoruz. Zaten üzerinde 1 yazan, 2 yazan, 3 yazan butonlarımız var. Tamam. Bunlar bu sayılarla ters orantılı olarak sönecekmiş arkadaşlar. Yani şöyle diyebilir miyiz? Üzerinde 1 yazan, bakın 4, 3, 2 ve 1'e bölünebilen en küçük sayı kim? 12. Ekokları diyorum ki 12T süre devam etsin. 2 yazan 6T sürede sönecek. 3 yazan bakın 12'yi 3'e böl 4T'de ve 4 yazan 3T'de. Ters orantı nedir? Büyük olan az, az olan şey küçük olan daha çok zaman alacak diyorduk değil mi? Çokluklardan biri artarken diğeri azalıyorsa ya da tam tersi oluyorsa. İşte bize ikinci kısımda ne demiş? 3 numaralı çubuk sönene kadar araç 210 kilometre yani 7T'lik bir yakıt tükettiğinde bu 700 nedir? 210 kilometreye karşılık gelmiş. O zaman her tarafı 7'ye böldüğümde bakın. Demek yine 1 T'lik yakıt sürdüğünde, söndüğünde 30 kilometre araç ne yapacak? Yol alacak. Peki bu sayının tamamını sönebilmesi için bakın 12T, 18T, 22T, 25T'lik bir süremiz var bakın. Her T'de 30 kilometre gidecekse 25 çarpı 30 tam 750 kilometre ne yapar? Yol gider diyoruz. Aslında çok da gitmiyormuş. Hele de bu yakıt fiyatlarıyla gözümüz herhalde Bu arabanın yakıt göstergesinden ayrılmaz arkadaşlar. Hele de yeni dönemde elektrikli araçlar çıktıktan sonra diyoruz. Peki cevabımız 750 Edirne. Sorumuzu çözelim. Peki gelelim Ahmet, Hasan, Yakup ve İsmail isimli 4 arkadaş sırasıyla 36.000, 28.000, 42.000 ve 18.000 TL sermaye koyarak eşit hisseli bir şirket kurmuşlardır. Tamam, belli bir süre sonra Hasan ve ile İsmail kuruluş aşamasında hisselerine düşen ancak paraları olmadığı için veremedikleri 16.000 TL'yi ortaklarına paylaşmaları için vermişlerdir. Buna göre 16.000 TL'nin ne kadarı Yakup'un hakkıdır? Tabii işin içerisinde para varsa ciddiyet lazım değil mi? Bakın şirket kurulmuş. Belki siz de ileride böyle bir şey yaparsınız. Ahmet 36.000 TL şirketin kuruluş aşamasında para vermiş. Hasan 28.000 TL, Yakup 42.000, İsmail de 18.000. Ancak bunlar eşit hisseli kurmuşlar. O zaman herkesin eşit para vermesi gerekiyordu değil mi? Ama herkes cebindekini vermiş. O zaman bir toplayalım. 36, 28, 42 ve 18'in toplamı tam 124.000 TL. Bakın ortaya para koyarak şirketi kurmuşlar. Ben diyorum ki ya eğer herkes eşit hisseliyse herkesin payına düşen para bakın 31.000 lira olmalı değil mi? Bakın 31.000 lira olmalı. Ama bakıyorsunuz bazıları çok vermiş, bazıları az vermiş. O zaman diyorum ki ben bir bakalım kim ne kadar fazla para verdi ya da kim ne kadar az para verdi onu bir görelim bakın. Hemen diyelim ki bakın 36.000 TL veren arkadaş normalde 31.000 lira vermesi gerekirken ne yapmış? 5.000 TL fazla vermiş. Bakın bunu daire içerisine alalım. 42.000 lira veren arkadaş da 31.000 vermesi gerekirken tam 11.000 lira fazladan para vermiş değil mi? Zaten diğer iki arkadaş ne yapmış? 16.000 TL para vermişler ki siz paylaşın. Dikkat ederseniz zaten bu 16.000 TL paranın 5.000 TL'si Ahmet'in, 11.000 TL'si de ne yapmak zorundadır arkadaşlar? Yakup'un olması gerekiyor. Ne kadar Yakup'undur? O zaman diyoruz ki 11.000 TL'si Yakup'undur. Yakup parasını alırsa şirkette eşit hisseli olarak karşımıza çıkmış olur. Peki devam ediyoruz. Hemen bir diğer üçüncü sorumuz. Ne diyor bakalım? Zeynep bir işin 1/3'ünü yalnız başına 5 günde bitirebilmektedir. Madem 3'te 1'ini 5 günde bitiriyorsa Zeynep tamamını kaç günde bitirir? Hemen yazalım. 15 günde. Değil mi? Buna göre Zeynep işin tamam yapmaya dünden bir önceki gün, bakın bugün, dün, dünden bir önceki gün, bugün başlamış, yani dünden bir önceki günden başlamış, yarından bir sonraki güne kadar, yani yarın da çalışmış, bir sonraki güne kadar o gün çalışmamış değil mi? İşin kaçta kaçını bitirmiş olur. O zaman diyoruz ki ya Zeynep toplamda kaç gün çalıştı? Kelime oyunu yapmaya gerek yok. Topu topu bakın ne yapmış? 4 gün çalışmış değil mi? 4 gün.
Zaten tamamını 15 günde bitiriyordu. 4 günde 4 bölü 15'ini bitirir diyoruz. Harika bir TYT sınav <laughs> sorusu olmuş. Emin olun belki birçok arkadaşımızın bunda kafası karışacak. Elbette ki sen hariç. Sen karışmıyorsun, karıştırmıyorsun ve biz sorumuzda, dördüncü sorumuzda devam ediyoruz. Diyor ki 5 çocuklu bir ailenin çocuklarının yaşları ilgili aşağıdakiler biliniyor. Celil'in yaşı 4, Aleyna'nın yaşı 25'tir. İsterseniz şöyle isimleri yazalım. Celil'imiz var, Aleyna'mız var. Tamam. Başka Sude'miz var. Sude'yi de alayım şuraya. Sude, Sude, Can var. Bakın bir de Can var. Tamam. Onu Can diye yazalım. Şimdi diyor ki Celil'in yaşı 4. Tamam. Celil 4. Aleyna 25 yaşında. Tamam kardeşim. Bir de Kerem varmış arkadaşlar. Kerem'i de şuraya yazalım. Tamam. Kerem'in yaşı Celil'in ve Aleyna'nın yaşlarının karekökleri toplamına eşittir. O zaman 2, 5 daha Kerem 7 yaşında olacak. Tamam. Sude'nin yaşı Celil ve Aleyna'nın yaşları çarpımının kareköküne eşittir. 2 çarpı 5 10 olacak değil mi karekökleri? Canan'ın yaşı Celil'in ve Aleyna'nın yaşlarının kareköklerinin farkına eşittir. O da 5 eksi 2'den Canan da 3 yaşında olacak. Dikkat ederseniz en küçük Canan, arkasından Celil, arkasından Kerem ve öyle gidiyor. Diyor ki bu bilgilere göre Kerem, Sudem ve Canan'ın yaş ilişkisi nasıldır? Diyor ki Kerem Sudem'in abisi. Kerem Sudem'in abisi. Ne alakası var değil mi? Kerem 7 yaşında, Sudem 10 yaşında, çiz üzerine. Kerem Sudem'in abisi, çiz. Sudem Kerem'in ablası. Sudem Kerem'in ablası. Eyvallah, doğru yolu buluyor sanki. Kerem, evet, Sudem Kerem'in ablası. Kerem Can'ın abisi. Kerem Can'ın abisi. Evet, Kerem 7, Can 3 yaşında. Ve cevabımız dikkat edersen Ceyhan olarak bulunmuş olur. Peki. Hemen bir diğer sorumuza geçiyoruz. Diyor ki sıvı sabun üretimi yapan bir iş yerinde gliserinli lavanta kokulu ve gliserinli orkide kokulu olarak iki çeşit sıvı sabun üretilmekte ve bu ürünler piyasaya 200 mililitre şişeler halinde sürülmektedir. Şimdi bakıyoruz, gliserinli lavanta %60, lavantada ne yapacağız arkadaşlar? %40. Yani gliserinden %60 kullanacağız. Lavantadan da %40'ını. Peki gliserinli orkideli sabunda %25 gliserin, %75 orkide kullanacağız. Peki diyor ki bu ürünler üretilirken maddeler tabloda gösterilen yüzde oranlarında karıştırılmaktadır. İş yerinin elinde bulunan 4 litre lavanta, bakın toplam 4 litre lavantamız varmış. Tamam. Ve 4,5 litre orkide, 4,5 litre de Orkide saf maddemiz var ya da kokumuz var. Tamam. Sıvı sabunlar üretilmiştir. Gliserin maddesi yeterince mevcuttur. Buna göre kaç litre sıvı sabun üretilmiştir diyoruz. Şimdi dikkat edersen sen %40'ın yani 4 litrenin tamamını kullanacaksın. Eğer sen bir karışımda %40'ı 4 litre olarak kullanırsan %60'da ne olacak? 6 litre kullanacaksın. Bakın 4 litreye 6 litre. O zaman 10 litre bakın. Ne kullandık arkadaşlar? Ne ürettik? Gliserinli lavanta. Gliserinli lavanta. Bu tamam. Peki devam ediyoruz. Gliserinli orkide de %75'i 4,5 litre olarak kattığımızı düşünün. O zaman %25'i 3'te 1'i 1,5 litre yapar. Demek ki gliserinden de ne kadar kullanacağız? 1,5 litre kullanacağız. O zaman 1,5 litre gliserin, 4,5 litre orkide kokusu, 6 litre de bakın ne yaptık? 6 litrede gliserinli orkide ürettik. Yani toplam üretimimiz aslında 16 litre. Peki kaç mililitrelik şeylere bölüyoruz? 200. O zaman 200 binin 5'te 1'i. Bunu 5 ile çarptığımızda bakın. Demek ki 80 şişe bakın ne yapmış oluruz? Sıvı sabun üretimi yapmış oluruz ki şıklara bakalım. Evet, şıklar Edirne şıkkı olarak karşımızda duruyor. Yüzde bir güzel bir yüzde problemi olarak karşılaştık arkadaşlar. Peki devam edelim. Gelelim 6. sorumuza. 6. sorumuz ise bize şöyle diyor. Can kız yukarıdaki en çok 12 kilogram ağırlık tartabilen terazi ile 500 gram, 1 kilogram, 2,5 kilogram ve 5 kilogramlık ağırlıkların doğruluğunu kontrol etmek ister. Sırasıyla önce 500 gramlık ağırlığı terazinin üstüne koyar. Kontrol ettikten sonra onu yerine bırakıp 1 kilogram, 2,5 kilogram ve 5 kilogram ağırlıkları aynı şekilde kontrol eder. Ağırlıkların hepsinin de doğru olduğunu görür. Ağırlıkların kontrolü sırasında terazinin ibresinin toplam taradığı açı kaç derecedir? Harika. Şimdi önce şunu söyleyelim. Ya acaba bu ibre 0 ile 1 arasında şöyle bir hareket yaptığında kaç derecelik açı taşımış oluyor? Yani siz bunun üzerine 1 kilogramlık bir ağırlık koyduğunuzda şu ibre kaç derecelik açı tarayacak? Bunun çevresi 360 derece değil mi? Evet, 360 derece. Kaça bölmüşüz? 12'ye bölmüşüz. Bu o zaman her bir aralık bakın 30 derecedir. 30 derece. O zaman siz 500 gramlık ağırlığı koyduğunuzda yarıya kadar gelecek. Yani 15 derece. Geri gidecek. Bakın 30 derecelik yer tarayacak. 1 kilogramı koyduğunuzda 30 tarayacak. Tekrar kaldırdığınızda 30 geri gideceği için arkadaşlar bunun püf noktası o 60 derecelik açı tarayacak. 2,5'u koyduğunuzda normalde ne yapması lazım?
75 taraması lazım. Bakın 2,5'u şuraya gelmesi lazım. Tekrar kaldırdığınızda 75 geri gidecek. O zaman 150 derecelik tarayacak. 5'i koyduğumuzda ise bakın ta şuraya gelecek 5 kilogramı koyduğunuzda özür. Tam şuraya gelmiş olacak bakın. O zaman ne yapar? 5 geldi. Yani ne yaptı orası? 150. 150 de geri gidecek. Tam 300 derecelik bir açı taraması yapmış olacak. Bunu sakın 2 ile çarpmayı unutmayın. Zaten ben yazarı tanıyorum. Siz burada hata <laughs> yapın diye özellikle bunları oraya koymuş. Toplama baktığımızda 300, 450, 450, 510 ve 540 derecelik bir açı taramış olur diyoruz. Bakalım cevabımız hangi şık? Evet, cevabımız bakın Denizli şıkkı olarak bulunmuş olur. Peki, devam ediyoruz hemen bir başka sorumuzla. Diyor ki pazarcı Halil amca aşağıdaki eşit kollu teraziyi kullanarak halk pazarında erik satmaktadır. Halil amca aldığı siparişleri tartmak için birer adet 5 kilogram ve 1,5 kilogramlık ağırlıkları kullanarak yapmaktadır. Halil amca aldığı 2 kilogramlık bir siparişi hazırlamak için en az kaç kez tartım yapardı? Harika. Halil amcanın demek ki 2 kilogramı yok, olsa zaten bir kez tartar kurtulurdu. Ama diyoruz ki ya 1,5, bakın şunları kefe olarak düşünün. Elinde de iki tane ağırlığı var. 1,5 kilogram ve 5 kilogram. Diyoruz ki 1,5'u buraya koyalım. 5'i buraya koyalım. Arkasından bu 1,5'un yanına erikleri koyalım. Peki o zaman ne kadarlık erik tartmış oluruz biz? 5'ten 1,5 çıktı. Evet, 3,5 kilogram erik tarttık. Tamam mı? Elimizde şimdi 3,5 kilogramlık erik var. Peki geldim o eriklere bakın. Daha doğrusu buradan 1,5 aldım, 5 kiloyu da aldım. Burada erikler kaldı bakın. Ne kadar bu eriklerin ağırlığı? 3,5 kilogram. 1,5'u buraya koydum. Bakın şuradaki 1,5 kilogramı, tamam. Yanına da erikler koydum. Ne kadar bu dengeye gelmesi için ne kadar erik koymam lazım? 2 kilogram değil mi? İşte diyoruz ki pazarcı Halil amca 2 tartımla bu işi kıvırır diyoruz arkadaşlar. Başka bir tartım yapmasına gerek yok. Evet, devam edelim 8. sorumuza. Diyor ki 8. sorumuz aşağıda verilen 5 tüpte gösterilen miktarlarda ve gösterilen oranlarda limon kolonyası vardır. %20'lik 20 litre, %30'luk 10 litre, %45'lik 10 litre, %55'lik 10 litre ve %50'lik 10 litre olarak karşımızda duruyor. Pardon, %60'lık. Şimdi buradaki güzellik şu. Diyor ki A kabındaki kolonyanın yarısını B kabına, yarısına baktığınızda 10 litre yapıyor değil mi? Yani eşit miktarda buradan buraya bakın 10 litrelik bir karışım aktaracağız. Ne kadar? %20'lik.
O zaman eşit miktarda karıştırıldığı için 10 litre aktarıyorsun. Zaten 10 litre var. Bu %20, bu da %30. %20 ile %30'un arası kim? %25 değil mi bakın? %25'lik bir karışım olacak. Ne kadar? Yine 20 litre. Peki o 20 litrenin yine 10 litresini buraya aktaracaksın. 25 ile bakın ne yaptık? 45 litre topladık. 70 litre yapar. 70'in yarısı 35, %35. 45 ile 55'i topladık. Bakın ne yaptı? 35 litre. Yine buraya %10'luk bir şey, 10 litre bir karışım 35'lik. 35, 55 daha 90, yarısı o zaman %45'lik bir karışım oluştu bakın. Bu defa 55'lik bir karışımla, daha doğrusu %55'lik %45 oldu. %45 ile %60 bakın karıştırılıyor. Yine nedir? %10'luk bir karışım. Bakın yarısı 45, 60 daha 105, o zaman 52,5'luk bir karışım oluşur diyoruz. Zannedersem biraz kafanızı karıştırdım. Ben bunu bir daha çözeyim istiyorum. Anlatmak istediğimi sanki tam böyle temiz anlatamadım. Onun için diyoruz ki bakın hep 10 litre aktarılacak. Bakın 10 litre. Zaten her birinin içinde de 10 litre olunca eşit miktarda, o zaman sürekli karışım oranı ikisinin toplamının yarısı olacak. Bakın %20, %30 ne yaptı? 50, 50'nin yarısı %25. 25, 45 daha 70, yarısı 35. 35, 55 daha 90, yarısı 45. 45, 60 daha 105, yarısı 52,5. İşte arkadaşlar en son oluşan tüpteki karışımın oranı %52,5 olarak bulunmuş olur. Sanki daha temiz oldu. Evet, geçelim 9. sorumuza. Diyor ki Ahmet bir işin tamamını sabit hızla 120 günde bitirebilmektedir. Ahmet bu işi yaparken 1 bölü 3'ünü hızını yarıya düşürerek, kalan 1 bölü 4'ünü hızını 2 katına çıkararak, kalanı ise hızını 3 kat arttırarak yapmıştır. Buna göre Ahmet işi kaç günde bitirebilmiştir? Bakın şöyle bir doğru çizmiş olsam, orada bir bakalım isterseniz, bunu biraz kalınlaştırayım. Evet. Gel kardeşim, güzel kardeşim benim. Tamam. Şimdi bu kadarlık bir iş yapacak Ahmet. Tamam. Bakın normalde bunu kaç günde yapıyor? 120 günde yapabiliyor. O zaman bakın 1 bölü 3'ünü bunu 3'e bölelim. Normalde burayı Ahmet V hızıyla 3'e böldüğümüzde 40 günde yapıyor. Ancak diyor ki hızını yarıya düşürerek, ya hızını yarıya düşürürse gün sayısı da 40 değil 80'e çıkar. Bu tamam herhalde. Şimdi devam ediyoruz. Diyoruz ki kalanın 1 bölü 4'ünü normalde bakın kalan aşağısı şimdi 4'e böl. Bakın 1 bölü 4'ünü normalde Ahmet 20 günde yapacak aynı hızla ama hızını 2 katına çıkararak. O zaman burası da kaç güne düşecek? 10 günde yapacak. Değil mi? Hızını 2 katına çıkar. Kalanı ise hızını 3 kat. Şimdi kalan ne? 20 burada kaldı. Bakın. 20 burada kaldı. 40 da orada kaldı. Kalan iş aslında normalde 60 günlük işin yarısı. Ama hızını 3 katı arttırarak, bakın 3 katına çıkararak değil arttırma. O zaman 4 katına çıkmış oldu. O zaman 60'ı da 4'e böldüğümüzde bakın buranın bitme süresi 15 gün olacak. O zaman işimiz 90, 105 günde tamamlanmış olur. Ahmet işi kaç gün erken bitirmiş olur? 120'de bitiriyordu. Şimdi 105'te bitiriyor. 15 gün daha erken olarak işi bitirmiş olur. Sakın buralarda denklem kuracağım, bilmem şunu yapacağım deyip kendini üzme. Ahmet'in yerine kendini koy, yapıştır gitsin. Hiçbir sıkıntı yok. Evet, gelelim bir diğer örneğimize. Bu biraz daha matematiksel işlem istiyor. Dikkat edelim. Diyor ki X, Y, Z pozitif gerçel sayılardır. Bir işi Ahmet, Mehmet ve Hasan sırasıyla X, Y, Z saatte bitirebilmektedir. X büyük, Y büyük, Z olmak üzere X, Y, Z bölü X, Y artı X, Z artı Y, Z eşittir 17 eşitliği veriliyor buna göre diye başlamış. Şimdi bizim burada gerçekten bir şey yapmadan yorum yapmamız mümkün değil, değil mi? Dehşet bir denklem var orada. O zaman diyorum ki ben ya bunları ters çevireyim. Komplesini. Şimdi niye çevirdiğimi söyleyeceğim sana. Bunu çevirirsem xy artı xz artı yz bölü bakın xyz eşittir ne olur? 1 bölü 17. Şimdi işte ben bunu kesirlerden parçalayabilirim. Yani ben bu ifadeyi xy bölü xyz diye yazarsam bakın artı xz bölü xyz artı yz bölü bakın xyz eşittir 1 bölü 17. Tamam. Bakın burada x, y'ler gider. Burası 1 bölü z. Burada x, z'ler gider 1 bölü y. Burada da y, z'ler gider 1 bölü x eşittir ne çıkar? 1 bölü 17 olarak bulunmuş olur. Yani şunu diyebilir miyiz biz şimdi? Ya kardeşim bunlar üçü birlikte bu işi 17 günde tamamlar. Ama hala yorum gelmedi dikkat edersen. Tamam. Şimdi diyorum ki bu ortada işte y olduğuna göre diğerleri de bu işi y günde bitirse bak. O zaman bu işlem şu olur mu? 3 bölü y 3 bölü y eşittir 1 bölü 17 ve y eşittir 51 olarak bulunmuş olur.
Şimdi diyoruz ki X büyük, Y büyük, Z'ydi. Ve biz Y'yi ne bulduk? 51 bulduk değil mi? X, Y'de bir de reel sayılar. Tamam. O zaman işte X mutlaka 51'den büyük. Yani Ahmet'in bitirme süresi 51 günden daha fazla olacak ve şeyinki de daha az olacak. O zaman öncüllere geçiyoruz. Diyor ki Hasan bu işi tek başına en çok 50 saatte bitirebilir. Hasan hangisiydi? Z'ydi değil mi? Bakın Hasan. 50'den 51'den küçük olacak. O zaman en çok 50 saatte bitirebilir. Eyvallah, doğru. Ahmet bu işi tek başına en az 52 saatte. Ahmet de X bakın 51'den büyük saatte bitirecek. 52 saatte bitirecek. O da doğru. Üçü birlikte bu işi 51 saatte bitirebilir. Hayır. Üçü birlikte bu işi 17 saatte bitirebilir. Yanlış. İşte 1 ve 2. öncüllerimiz doğru. Cevabımız Denizli'dir diyor. Evet, yazarımızın eline sağlık. Gerçekten eğer bu düzenlemeleri yapmazsanız çok ağır bir soru bu. Ama doğru yolu gördüğünüz anda da işin ne kadar kolay olduğunu söylememe gerek yok. Peki. Gelelim, diyor ki aşağıda Türk Milli Basketbol takımında oynayan İbrahim'in bir maçta kullandığı ikilik, üçlük ve serbest atışları ile ilgili istatistik bilgiler verilmiştir. Atış türü, yaptığı sayı. Mesela İbrahim ne yapmış? İkili atışlardan 24 sayı yapmış. O zaman diyorum ki 12 atış yapmış. Değil mi? Üçlüklerden 24 sayı kazandırmış. O zaman 8 atış yapmış. Serbest atışlardan da bunlar tek tek sayılıyor. O zaman 20 atış yapmış. Bu tamam. Burada ise atış türü ve başarısız atış sayısı. Yani Ahmet ikilik atışlarda %75 başarısız olmuş. Yani o zaman %75'i bakın ne kadarmış? 12. Başarılı olduğu şey bu değil mi? O zaman diyorum ya %100'ü nedir kardeşim? Bu kaç atış yapmış ki? 12 sayı elde etmiş. Bakın 3 katı, 4 katı, 4, x eşittir 16. Yani Ahmet tam 16 tane ikilik atış yapmış. Bunun 12 tanesini sayıya çevirmiş. Diğer tarafı çevirememiş. Peki üçlüklerde atış başarı oranı ne? %20. O zaman %80'i bakın. %80'i 8 atış. Ya %100'ü kaç atış? Değil mi? O zaman 10 atış olur mu? Evet. Demek ki 10 tane de üçlük atış yapmış Ahmet. Ve serbest atışlarda başarısızlığı %20. Başarısı o zaman %80. %80'i bakın yine diyoruz ki %80'i 20 atış. %100'ü kaç atış yapar? Bakın. X atış, tamam, şunları sadeleştirdik. 4'e böl 2, 4'e böl 5, 5, 25 atış yapmış arkadaşlar. Yani Ahmet 25 tane serbest atış, 2 tane, 16 tane ikilik atış, 10 tane de üçlük atış yapmış. Toplamda da ne yapar? 36, 16, 36, 41, 51 atış yapmıştır Ahmet.
Ve toplamda bu 51 atıştan 20, 32, 40 atışı sayıya çevirmiş bir şekilde ikilik, üçlük ve serbest atışlardan diğerleri de sayıya dönüşmemiş diyoruz arkadaşlar. Evet ve gelelim bu testimizin son sorusuna. Diyor ki aşağıdaki tabloda seyyar bir simit ve poğaça evinde satılan simit ve poğaçaların alış ve satış fiyatları verilmiştir. Simit 1.20 kuruş alınmış, 2.10 kuruşa satılıyormuş. O zaman kar oranı nedir bakın? 0.90 kuruş. Değil mi? Ya da yok 0.90 ne? 90 kuruş diyelim. 0.90 neymiş? 0.90 lira olur. 90 kuruş. Bir tane simitten kar. Poğaçayı 1.5'a almış, 2.7'ye satıyor. O zaman buradaki kar da 1.2 TL. Ya da 120 kuruş diyelim. Hepsi kuruş olsun bakın. Tamam. 90 kuruş ve 120 kuruş. Diyor ki bir günün sonunda 74 tane simit ve bir miktar poğaça satan. O zaman 74 tane simitse kazandığı para 74 çarpı 90 kuruş artı x tane de şey satsın, o da 120 kuruş. Kazandığı kar bu. Satan simit evi tüm masraflardan sonra 302.2 TL kar yaptığına göre. Ben de diyorum ya 302.2 lira bakın. Bir de 32 lira da harcamaları var. 32'yi üzerine ekle. Demek ki bu ne kadar kar yapmış aslında? 2, 4, 3 ve 3. 334.2 lira. Hatta bunu biz ne yapalım? Kuruşa çevirelim. 33.420 lira. 33.420 kuruş kar yapmış. Tamam mıyız? Hadi o zaman şu sıfırları sadeleştirelim. Hiç olmazsa biraz kısalsın. Ve arkasından da bölmeyelim, çarpalım. 9 kere 4 36. 3 elde. 9 kere 7 63. 66 artı 12x eşittir 3342. Güzelce 666 kuruşu bundan çıkarttığımızda 6, 7, 6 ve 2, 2676. Bunu da kime bölüyoruz? 12'ye bölüyoruz. 2 defa var 24. Evet, 27'de yine 2 defa var 24. 36'da da 3 defa var. Demek ki arkadaşlar 223 tane de bu simit evi o gün ne satmıştır? Poğaça satmıştır diyoruz. Evet sevgili arkadaşım. 9. günde de Problemler Denemesi kitabımızın ikinci denemesini seninle birlikte çözdük.
Sınav kadar zor, sınav kadar kolay dediğimiz beceri temelli yeni nesil sorularla seni tanıştırmış oldum. Evet, kitabımızın biliyorsun bütün gelirleri kime bağışlandı? Deprem bölgesindeki kardeşlerimize. Onların yaralarına bir parmak merhem olsun diye. Sen de kitabı temin eder Pelikan Yayıncılık'tan eğer kalan denemeleri çözersen hem geleceğin için, kendin için bir şeyler yapmış olursun hem de deprem bölgesindeki kardeşlerimize bir destekte bulunmuş olursun. Eminim zaten birçok desteğiniz olmuştur. Bu da bir tanelerinden biri olacak. Evet, ne diyoruz? Hayali olanın bahanesi olmaz. Çalışmaya, çalışmaya, çalışmaya devam ediyoruz. Ne zamana kadar? Hayallerimize ulaşıncaya kadar. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.